Ben bir gün yeni okula nakil olmuştum. Çok zorbalanacağım diye korktum. Yaklaşık bir hafta sonra eski okulumdan arkadaşlarımla oynarken sınıfıma girdim. Ardından bizimkiler haber kanalı varmış, onları izledim. Ben de yapmak istedim. Sonra sınıftan yeni tanıştığım birisine sordum. Ben de onlara katılmak istiyorum diye. Onlar da bana Nil'i gösterdi. İlk başta sessizce hoca görmeden seslendim. Ama duymadı bu. Bir iki kez tekrar. Rilandıktan sonra not yazdım. Notta ben de size katılabilir miyim? Çok istiyorum dedim. İlk başta notu görmedi. Sonra bir kere seslenince gördü. Sıra arkadaşına gösterdi. Sıra arkadaşı ilk başta hayır dedi. Ben yalvarınca yamam dedi. Ne olmak istiyorsun diye sordu. Ben de sizin gibi sunucu olmak istiyorum dedim ama olmaz dediler. Ben de çok istiyorum ama dedim. Sonra da kameraman olmak istediğimi söyledim. Sonra ders boyu kağıttan kamera yaptım. Ama sonradan normal yapabileceğimi söylediler bende. Tamam dedim. İşte biz Nil'le biraz arkadaş gibi olduk. İşte biz haberi yaptık falan. Ondan sonra biz saklambaç oynarken Nil ebe yardımcısıydı. Sonra bir iki tur oynadık. Nil Kavai'nin şarjı bitiyor dedi. Ben de gel seni şarj edeyim deyip sarıldım. Fakat sarılırken çok utandım. Çünkü temas bağımlısı diye anılmaktan korktum. Fakat Nil tam terdi geri bana sarıldı. Biz bayağı yakınlaştık. Ondan sonra instasını falan istedim. Ondan sonra biz yazıştık bayağı. En yakın arkadaş olduk. Sonra bir gün bana Amerika'ya taşınacağını söyledi. Ben ağladım. Sonra ağlayarak uyudum. Ondan sonra okula gidince diğer kızlara söyledik. Kızlar benim kadar üzülmedi. Ben şaşırdım. Amerika'ya yatı yıl tatilinde gidecekti ve benim onunla vakit geçirecek çok zamanım vardı ve onu elimden geldiğince mutlu edecektim. Ta ki bir gün sınıftaki kızların hiçbiri benle konuşmayana kadar. Sonra niye benle konuşmuyorsunuz diye sordum. Ondan sonra biz biriyle kavga etmiştik. Kızlara ekran kaydı atmama rağmen bana inanmamışlardı. Ben durumu anlatmaya çalıştım. Sonra bir kızın beni kullanmaya çalıştığını söylediler. Ama ben öyle bir şey olmadığını söyledim. Ama inanmadılar. O kızla konuşmadım. Sonra artık olayı anlatmak için tuvalete koştum. Ama bizi gördüler. Benle küstüler. Ama Nil benle küs olmak istemiyor gibiydi. Sonra ben onunla konuşmaya çalışınca arkadaşları ona Ecem'le konuşma diyorlardı ben. Artık depresyon noktasındaydım.
Sonra biz barıştık. Yine o konu hakkında kızlarla tartıştık. Ama Nil hep beni korudu, ona bu konuda minnettarım. Onu çok seviyorum. Onu her saat, her dakika çok özlüyorum. En son Temmuz ayında İstanbul'a gelince buluşabildik. Geçen gün ona evlenme teklif ettim. Kabul etti. Artık evliyiz.